İyi günler. Ee, biliyorsunuz son zamanlarda e, tek yöne karşıyız diye esnaftan dilekçeler toplandı.
İyi günler. Evet.
Ee, siz tek yöne karşı mısınız yoksa e, çift yön mü olsun diye düşünüyorsunuz? Bir isminizi, soy isminizi
Adım İlker, soyadım Gürdal. Kağıtta Çiğ Köfte'nin işletmeciliğini yapıyorum. Dükkan sahibiyim. E, burada çift yöne destek veriyoruz. E, tek yöne ben şahsen dükkan olarak karşıyım. E, park sorunu yaşadık. Park sorunu bir nebze olsun çözüldü. Gene park görüldüğü gibi park yasaklandığı halde şu anda arabalar esnafların önüne arabalarını çekiyorlar insanlar. Ne kadar uyarsak da bir gün iki gün duran arabalar oluyor. Dükkanımızın önünü kapatıyor. Bizim dükkanımıza yanaşıp alışveriş yapmak isteyen vatandaş gelip duramıyor. Bakıyor, park yeri bulamadığı için es geçiyor, gidiyor. Yani biz bu tek yönden şikayetçiyiz. Minibüs yoluydu, hareketlilik oluyordu. İnsanlar minibüslere biniyordu, buralarda oturuyorlardı. İşlerimiz bayağı bir durdu. E o yönden çift yön olmasını istiyoruz.
Şu anda tek şerit. İşlerimiz biraz kesat gidiyor. Tek şerit, çift şerit olursa daha iyi olur yani. Çünkü aşağıdan yukarı akım yok.
Ben Ali Kızılırmak, elekt- Kızılırmak elektrik sahibiyim. Yani dükkanın kiralık olduğu için bir, o, bir şey gerekmez. Çift yönlü istiyoruz. Şimdi yolumuz işgal oldu. Hiç geliş, gelen gider olmuyor. Kimse gelmiyor, bir prize bile alamıyor. Biz çift yol istiyoruz. Gidiş geliş.
olsun istiyorsanız. Buyurun.
Bize göre de çift yön olsun tercih ediyoruz. E, aldığımız duyumlara göre daha hareketli olacağını düşünüyoruz.